Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle dördüncü sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı M E B Yayınları sayfa yüz elli dört, yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli yedi, yüz elli sekizi işleyeceğiz. Soru: Maddenin ısı etkisiyle değiştiğini gösteren günlük hayatımızdan örnekler verir misiniz? Cevap: Maddeler günlük hayatımızdaki havanın sıcaklığı, serinliği veya ocak üstlerinde ateşle ısıtılarak dolaba koyarak soğutacak hal değişimlerini veya maddelerin genleşmesini, büzüşmesini gözlemleme imkanı sağlar. Günlük hayatımızda sıcak bir günde elektrik tellerinin aşağıya doğru sarktığını görürüz. Fakat aynı elektrik telleri kışın soğuk bir günde o kadar fazla aşağıya sarkmaz. Neredeyse ip gibi dümdüz olur. Yine rayların sıcak günlerde bozulmasının demirin genleşmesinden kaynaklanır. iki. Araştırmamıza dayanarak sıcak ve soğuk maddelerin birbirine temas etmesi sonucu ısı alışverişi olur. Isı sıcak maddeden soğuk maddeye doğru akış gösterir şeklinde varsayımda bulunalım mı? Cevap: doğru bir varsayımdır. dört. Deneyimizin aşamalarını aşağıya yazalım. Cevap: Bir kase içerisine musluk suyunu ilk olarak doldururuz. İçerisine termometre koyar ve sıcaklığı ölçeriz. Ardından kaba buz parçaları koyarak sıcaklıkta var olan değişiklikleri gözlemleriz. beş. Yapmış olduğunuz deneyin raporunu yazalım. Cevap: Yapmış olduğunuz aşamaları not alınız. altı. Arkadaşlarımıza, öğretmenimize ve ailemize deneyimizin sonunu, sunumunu yapalım. Cevap: İlk olarak ailenize, ardından öğretmen ve arkadaşlarınıza sunumu yapınız. bir. Maddeler arasındaki ısı alışverişi ne zamana kadar devam eder? Tartışalım. Cevap: Maddeler arasındaki ısı alışverişi eşit sıcaklığa ulaşana kadar devam eder. Soru: Maddelerin sıcaklığı nasıl değiştirebiliriz? Tartışalım. Cevap: Maddeler bulunduğu ortamla ya da diğer bir madde ile ısı transferi gerçekleştirirse bunun sonucunda sıcaklık değişimi yaşarlar. Isı alışverişini kabaca sıcaklığı yüksek olan maddeden sıcaklığı kendine göre daha düşük olan maddeye enerji aktarması diyebiliriz. Aynı sıcaklığa gelene kadar maddeler birbirini arasında ısı alışverişinde bulunurlar. Bunun sonucunda bir maddenin sıcaklığı artarken diğer maddenin sıcaklığı azalacaktır. Örneğin çaydanlıktaki suyu ocağa koyalım. Bir zaman sonra su ilk koyduğumuz halden daha sıcak olacaktır. Sıcaklığı artacaktır. Diğer bir örnek ise buz kalıbına su dolduralım ve buzdolabına koyalım. Aradan biraz zaman geçtikten sonra suyun daha soğuk olduğunu görürüz. Yani su sıcaklığı kaybeder.
Soru. Demlediğimiz çayın kısa bir süre sonra soğuduğunu gözlemleriz. Acaba çayın soğumasının sebebi nedir? Tartışalım. Cevap. Ortamda var olan ısı daha az olduğu için zaman içerisinde demlediğimiz çay ortamda var olan sıcaklığa doğru eğilim gösterir ve soğumaya başlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.